Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. Sadakallahul azim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti, inayeti, affı, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Günümüz hayırlı ve bereketli olsun. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bizleri sabah namazında şu güzel vakitte hem camide hem de Kur'an'ın başında bizleri güne başlattığı için. Değerli kardeşlerim, Kureyş suresindeyiz. Kısa surelerden. Sureyi önümüzdeki bu 15 dakika içerisinde kısa bir meali, ondan sonra bazı bilgileri ve surenin en önemli mesajlarını sizlere paylaşarak bu sureyi de anlamaya çalışacağız inşallah. Değerli kardeşlerim, Kureyş'e cahiliye devrinde verilen bazı imtiyazlardan bahsettiği için bu adı almış. Kureyş'e bazı imtiyazlardan bahsettiği için bu adı almış. Tin suresinden sonra Mekke'de inmiştir. 4 ayettir. Mealini okuduktan sonra bu imtiyazları ve genel mesajlarına bakalım inşallah. Toplu olarak mealini okuyalım. Az önce metnini okuduk. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kureyş'e kolaylaştırıldığı, evet, kış ve yaz seyahatleri onlara kolaylaştırıldığı için onlar kendilerini açlıktan doyuran ve her çeşit korkudan emin kılan şu evin Rabbine kulluk etsinler. Şu evin Rabbine kulluk etsinler. Evet, toparlayıcı bir meal. Vaktimiz de az olduğu için bu mealle yetinelim. Çoğumuz bu kadar meali biliyoruz. Az çok sure hakkında bilgi sahibiyiz. Belki 8-10 yaşlarımızda, belki daha küçükken ezberledik bu sureyi. Kısa kısa belki mealine baktık. Tefsirini okuyanımız da olmuştur. Ama Genelimize baktığımızda halkımızın bu namazlarda okuduğu surelerin tefsirinden geniş detaylı açıklanmasından Müslümanlar çok fazla haberdar değil. Müslümanlar bu konularda meraksız, ilgisiz sayılır değerli kardeşlerim. Şimdi erkenden sabah namazı olmasına rağmen şu anda karşımızda 10-15 kişi var cemaatimizden. İnşallah bu sureyi de beraberce tekrar bir dinlemeye çalışacağız. Okumaya, anlamaya çalışacağız. Değerli kardeşlerim, vakıf mealinde şöyle bir açıklama da var. Kureyş kabilesi bütün Araplarca kutsal sayılan Kabe'nin gözetim ve bakımını üstlendikleri için bütün kabileler onlara saygı gösterirdi. Şimdi Kureyş suresi bu tarihi bir süreç olarak kalmayacak. Şöyle baktığımızda Kureyş'e inmiş, Kureyş anlatıyor, dolayısıyla bizi anlatmıyor diye bakmayacağız. Yahudiler anlatılsa da, Hristiyanlara hitap etse de, işte böyle Kureyş kabilesi anlatılsa da asıl muhataplar bugün biziz. Çünkü biz Müslümanız, bireysel sorumluluklara sahibiz ve Kur'an bize inmiştir. Dolayısıyla bu sureyi okurken kime hitap edilirse edilsin, biz kendimize hitap edilir gibi üzerimize alıp değerli kardeşlerim gerekli ibretleri, dersleri, korkuysa korku, müjdeyse müjde, uyarıysa uyarı öyle almamız lazım. Kur'an'a böyle bir bakış açısıyla bakmamız lazım. Evet, burada söylediği değerli kardeşlerim açıklamada Kureyş kabilesi bütün Araplarca kutsal sayılan Kabe'nin gözetim ve bakımını üstlendikleri için bütün kabileler onlara saygı gösterirdi. Yani hem yıllarca Kabe'nin bakımını yapmışlar, hem gözetimini yapmışlar, temizlemesini yapmışlar. Ama dikkat edin, bunu söyleyeceğiz zaman zaman böyle işte surenin içine doğru. Bunu kendileri de Müslüman değiller, putperestler. Putperest Araplardan, müşriklerden Kureyş kabilesi. Bunu yaparken, bu büyük görevi yaparken kendilerine avantaja çevirmişler. Ve bunda müthiş aynı zamanda bakımını yaparken değerli kardeşlerim bu vesileyle büyük paralar kazanmışlar. Oraya gelen bütün hacılardan önemli ölçüde menfaatler elde ediyorlar. Evet, bakımını üstleniyorlar, yapıyorlar ama önemli paralar, menfaatler, gelirler elde ediyorlar. Bu sayede bakın bir taşta kaç kuş?
Bu sayede bu Kabe'ye bakım yaptıkları için, temizledikleri için, hizmet ettikleri için onlar yazın Taif'in serin yaylalarına, kışın da Yemen'in ılık bölgelerine serbestçe gidiyorlardı. Hem Fil suresinden bahsettik. Cenab-ı Hak Fil suresinde o zamanın süper gücünü, develeri, insanları, devletini, komutanın askerlerini küçücük ordularıyla mahvedip yok edince bu halkın diline de pelesenk oluyor. O zamana destanlaşıyor bu. Bu ordu nasıl yok oluyor? Bu ordunun yok olması Kabe'yi yok etmek için geldiğinden dolayı bu ordu yok oluyor. Peki Kabe'ye kim hizmet ediyor? Sanki onların gibi gözüküyor. Kabe'ye de hizmet eden, bakan, onaran Kureyş kabilesi. Böyle olunca Kureyş kabilesi dillerde destan oluyor. Kimse onlara ne Mekke'nin içerisinde yan bakabiliyorlar, içerideki halk, ahali, ne de yolda o zamanın en önemli şeylerinden biri de gelir kaynaklarından biri de eşkıyalık. Kervan basıyorlar, yol kesiyorlar. Çünkü insanlar ticaret yaptığı için büyük ticaret yapmak, kervanla gitmek aynı zamanda çok tehlikeli. Çünkü parayla yolculuk yapıyor. Değil mi? İnsanların çoğu şimdi yanında para bile taşımıyor. Kartta bulunduruyor. Büyük paraları yanlarında taşıdıkları için insanlar kervanlarda, kervanlara soygunlar oluyor. Kervanlara bu artık o zamanın teröristi dediğimiz yan kesiciler musallat oluyor. Ama bu korku diğer kervanlar için, diğer tüccarlar için var ama bu korku Kureyş için yok. Kureyş'e kimse seslenemiyor. Cenab-ı Hak bunlara böyle imtiyaz vermiş bakın. Kimse seslenemiyor ve bunlar yazın Taif'in serin yaylalarına, kışın da Yemen'in ılık bölgelerine ve değişik yerlere serbestçe gidiyorlarmış. Bir de Peygamber Efendimizin dedelerinden olan Haşim çok akıllı, çok zeki bir tüccar. Bölge devletleriyle çok önemli anlaşmalar yapmış. Bu ilafinde bu. Çok anlaşmalar yapmış. Hem Allah'ın böyle bir koruması var Kabe vesilesiyle, hem de uyanık ticareti çok iyi yapıyorlar. Herkesle yazılı anlaşmalar yapmışlar. Her tarafa gidip ticaret yapabiliyorlar. Böyle olunca değerli kardeşlerim, Allah'ın onlara bir ihsanı olmuş. Çünkü bu şekilde serbest dolaşma sonunda büyük ölçüde ticaret yapıyorlar ve kazanç elde ediyorlar. Hem böyle ticaret elde ediyorlar, kazanç elde ediyorlar, hem de Dışarıdan gelen hacılara ne yapıyorlar? Onlar büyük hac yaparken bugün bile de Mekke'nin kutsal topraklarının, Suudi Arabistan'ın en önemli gelirlerinin belki başında petrolle birlikte hac umre gelirleri gelir. Ne yapacaklarını, bu konuda nasıl hizmet edeceklerini bilemiyorlar. Hem samimi olarak belki Allah'ın evine hizmet ediyorlar ama aynı zamanda burada çok büyük paralar kazanıyorlar. Devasa paralar kazanıyorlar. Aynı o zaman da öyle büyük paralar kazanıyorlar. Değerli kardeşlerim, Kabe'ye hizmet ederken çok büyük gelir elde ediyorlar. Hem ticaretle gelir, hem Kabe'ye hizmetle gelir. Bakın bunu tamamen avantaja çevirmişler artık. Niye? Çünkü Allah'a bağlılıkları gitmiş, putperest duruma gelmişler, müşrik duruma gelmişler. Böyle uydurup uydurup insanlara bir şey anlatıp gelir elde ediyorlar. Mesela duyarsınız orada kul in ve mâ kâne salâtuhum indel beyt illâ mükâen ve tasdiye. Böyle Kabe etrafında o zaman da tavaf yapılıyordu. İnsanlar ıslık çalarak tavaf yapıyorlardı. Bir de müşrikler çıplak bir şekilde tavaf yapıyorlarmış. Sebebi neymiş çıplak yapmalarının sebebi? Bakın insanları nasıl kandırıyorlarmış. Dışarıdan gelen müşrik hacılara diyorlarmış, burada günahsız, tertemiz hac yapmak lazım. Sizin günahsız, tertemiz hac yapmanız, tavaf yapmanız mümkün değil. Nasıl olacak? Üstünüzde günah işlediğiniz elbiseler var. Bunları tamamen çıkartmanız lazım diyorlarmış. Adamlara çıplak tavaf yaptırıyorlarmış. Ondan sonra da yeni elbise satıyorlar kendileri. Bakın bugün de hani dini kullanarak ticaret yapanlar var hala. Bu sureden mesajı alması gerekenlerden biri onlar. Eğer dini kullanarak bir iş yapıyorsan, amacın gerçekten dine hizmet etmek değil de din üzerinden ticaret, siyaset, makam, mevki, şöhret elde etmek isteyenlere de çok büyük mesaj var. Çünkü bunlar bir şekilde insanların dini duygularını kullanarak müşriklerin de olsa büyük para gelir elde ediyorlarmış Kureyş kabilesi. Rahatlık üstüne rahatlık, para üstüne para. Buna rağmen değerli kardeşlerim, Kabe'den tamamen bir istifade var maalesef. Bu kadar nimete rağmen insanlardan farklı şekillerde gelir elde ediyorlar değerli kardeşlerim. Evet, Cenab-ı Hak bizleri korusun o zaman. İlk mesajımız bu oldu. Dini kullanarak, insanların ibadetlerin, ibadet düşüncesini kullanarak insanlardan gelir elde etmeye, menfaat elde etmeye çalışanların sonu da Mekkeli müşrikler, bu Kureyş kabilesi gibi olabilir.
Çünkü bunların Kureyş kabilesinin liderlerinin hiçbiri neredeyse Müslüman olmamış. Hepsi Mekke döneminde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Mekke döneminde İslam'ı tebliğ ederken savaşta benzeri şekillerde ölmüşler. Bu ileri gelenler, Mekke Kureyş kabilesinin ileri gelenleri, sonradan Müslüman olanlar da artık kılıç zoru ve Müslümanların eline menfaatler geçtikten sonra Müslüman olmuşlar. Çok ilginç bakın. Sureye tekrar döneceğiz. Cenab-ı Hak size o kadar nimet verdim, o kadar nimet verdim ya. Hiç olmazsa size bu güzelliklerin, nimetlerin inmesine vesile olan Kabe'nin Rabbine kulluk edin diyor bak. Ona rağmen tanımamışlar işte. Çok ilginç. Sonradan tabi Kureyş kabilesinden sonradan artık bu elebaşları, bu gelir elde edenlerin çoğu Müslüman olmamış ama sonradan tabi iman edenler bu sureden sonra Resulullah'ın vefatından sonra belki hizmet edenler olmuştur, olmuş. Ama bu surede özellikle dikkate alınan değerli kardeşlerim, bu kadar nimete rağmen, bu kadar avantaja rağmen bu insanlar bunu görememişler. Sureye baktığımızda değerli kardeşlerim, فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ kelimesini, cümlesini görüyoruz. Hiç olmazsa Kabe'nin Rabbine kulluk etsinler. Bütün bu nimetlerin hatırına, bütün bu nimetleri veren Kabe'nin Rabbine kulluk etsinler. Burası da çok önemli bir kelime. Kabe'nin Rabbine, Kabe'ye kulluk etsinler değil. Bazı İslam'a, Müslümanlara düşman olanlar, her şekilde Müslümanlara saldıranlar ya da Müslümanlıktan gafil olanlar dünyanın dört bir tarafında Müslümanları Kabe'nin etrafında dönerken görünce Kabe'ye kulluk ediyorlar, Kabe'ye ibadet ediyorlar zannediyorlarmış. Müslümanlara böyle cevap veriyorlarmış. Halbuki bu surede Kabe'ye kulluk etsinler değil, فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ, Kabe'nin Rabbine kulluk etsinler. Biz Kabe'ye dönerken Kabe'ye, o taşlara namaz kılmıyoruz. Onlara kulluk etmiyoruz. Biz Kabe'nin Rabbine kulluk ediyoruz. Peki bu surede bu da var. Neden kıbleye dönerek ibadet ediyoruz? Çünkü derdimiz bizim Kabe'ye kulluk etmek değil. Kabe'nin önünde, o taşın önünde eğilmek değil. Kabe'nin Rabbine kulluk ediyoruz. Dönmek, yönelmek değerli kardeşlerim bir disiplin. Bütün Müslümanların bir disiplini, bir birlik, beraberlik göstergesi. Bütün Müslümanlar için ortak nokta, merkez nokta. Evet, bu kısacık surede çok bilgiler var. Fil suresinin devamı gibi olan bu surede çok önemli bilgiler var. Bir de daha çok şeyler söylenebilir ama 3 tane mesaj var değerli kardeşlerim bu surede. Surenin mesajları. Onları da okuyup bitirelim inşallah.
İlk söylediğimiz de buydu değerli Müslümanlar. Her sure bize iner gibi düşünmemiz lazım. Burada surenin adı Kureyş suresi. Kureyşliler anlatılıyor. Ama mesaj bize. Bakın mesaj bize. Niye? Çünkü biz de, ben bunu çocukluğumdan beri ilk anladığımda böyle düşünürüm. Ya şu anda bizim rahatlığımız Kureyş'inkinden az değil. Kimimiz oturduğumuz yerden rahat emekli maaşı alıyoruz. Kimimiz memuriyet maaşı alıyoruz rahat, bizim gibi, sizin gibi. İkisi de rahat bakın. Bu bir Allah'ın lütfu. Eski dönemlerde yoktu. Yakın zamanlarda büyüklerimizde de yoktu. Bu büyük bir nimet. Emekli maaşı almak, memuriyet maaşı almak, işçi maaşı almak. Çünkü geçen bir işçi cemaatimizden devlet dairesinde çalışan çok hocam günlük benden fazla Kur'an okuyor. Hocam diyor 8 saat devlet para çalışıyoruz ama diyor çalıştığımız 2 saat diyor. Gerisi boşuz diyor. Hatim ediyorum bol bol diyor. Şimdi rahat gelir elde ediyoruz. O yüzden bizim üzerimizde de çok büyük nimetler var. Hem gelirlerimiz, bakın hep düşünün, gelirlerinizi düşünün, hem sağlığınızı, sıhhatinizi düşünün, hastaneye, yola, şuraya, buraya gitmenizi. Bizim üzerimizdeki nimetler Kureyş'inkinden belki daha fazla. Cenab-ı Hak diyor ki hiç olmazsa bunun hatırına Rabbini tanısınlar. Bunların Allah'tan olduğunu bilsinler. Nankörlük yapmasınlar. Hani bir örnek veririm ya, bir emekli memur demiş ben Allah'a kulluk mulluk yapmıyorum. Niye? Çünkü şu gelirim bana hiçbir işime yaramıyor demiş. Adam vereceği aldığı emekli maaşına kitlemiş bütün nimetleri. Ondan sonra da diyor ki bana ne verdi ki ben kulluk edeyim diyor. Ulan saymayla, düşünmeyle bile bitmez. Birinci mesaj bu değerli kardeşlerim. Bizim üzerimizdeki Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini düşünüyoruz bu sureyi okurken ve kulluğumuz Ya Rabbi şükür olarak Kabe'nin Rabbine kulluk ediyoruz. İkinci mesaj değerli kardeşlerim, korkudan kulluk değil, gönüllü kulluk. Korkudan kulluk köle ruhlu insanların kulluğu diyor alimler. Biz az önce o nimetleri düşündük ya, korkudan olur mu? Severek. Ya Rabbi evlat verdin, eş verdin, aile verdin. Akla gel, hayale gelmeyecek nimetlerle donattın. Ne büyüksün sen diye ilk önce sabah namazıyla Rabbimiz için başlıyoruz güne. Bu da ikinci bir mesaj. Üçüncü bir mesaj değerli kardeşlerim. Gerçekten bunu da surenin içerisinde verdik. Üçüncü bir mesaj. Mekkeli müşrikler neden reddettiler? Alimlerin bazısı en önemli mesajı bu diyorlar. Mekkeli müşrikler neden İslam'ı reddettiler? Kabe'nin Rabbini reddettiler. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i reddettiler. Neden Müslüman olmadı bunlar?
Ellerinde çok büyük gelirler vardı. Putlardan, Kabe'ye gelen hacılardan çok büyük paralar kazanıyorlardı. İnanılmaz paralar kazanıyorlardı belki. Her şeyi paraya çevirmişler. Her şeyi paraya çevirmişler. Ve eğer Müslüman olurlarsa bu gelirleri elden gidecek. İslamiyet bunların hepsini yasaklıyor. Başta putçuluğu, putperestliği yasakladığı için gelirleri otomatikmen sıfırlıyor. İşte alimler çoğu diyor ki en büyük mesajlardan biri, bugün bile o zaman Mekkeli müşrikler neden Müslüman olmadı? Bu çıkarlarının elden gideceğini bal gibi biliyorlardı, Allah'ın birliğini, Peygamberimizi çok iyi tanıyorlardı, işlerinden çıktı onun Allah'ın Resulü olduğunu, ama çıkarlarına teslim oldular. Dünyaya, menfaate teslim oldular, iman etmediler. Bugün de Müslüman olmayan ya da İslam'a ters tavır takınan, düşman olan herkesin İslam'ı Allah'ı bilmediğinden, anlamadığından, anlayamadığından, gafil olduğundan değil, çıkarlarına ters olduğu için ya Müslüman olmuyorlar ya da Müslümanlığa düşmanlık yapmaya devam ediyorlar. Bu surenin en önemli mesajlarından biri. Bizler çıkarlarımızla yüz yüze geldiğimiz zaman her zaman Allah'a kulluğu tercih etmeyi nasip eylesin. Cenab-ı Hak ona sevgiyle bağlanmayı nasip eylesin. Ve sonumuzda bu Kureyşli, Mekkeli müşriklerin olduğu gibi olmasın inşallah. Rabbimizin nimetlerini hatırladıkça, gördükçe Rabbimize dönenlerden eylesin. El Fatiha.